Sevgili dostlar merhaba. Bu akşam Yönetim Kurulunda Kadın Derneği'nin mentorluk programı lansmanı var. Bakalım bu akşam bizi neler bekliyor.
İşte bu ortamda her zaman olduğundan daha fazla, daha akıllı yönetimlere gereksinim var. Ve işte Yönetim Kurulunda Kadın Derneği de bu eksende ülkemiz için iyi odaklanmış bir alanda hizmet veriyor.
Amacı ona meydan okumak değildi. Bu oyunda ve geleceğinde ben de varım demekti.
E, ama gene de bir kere daha danışma kurulumuza, yönetim kurulu üyelerimize, başkanlarımıza, menti ve mentorlarımıza, elbette kurumsal destekçilerimize çok teşekkür ediyorum.
Öyle görünüyor ki kadınlar yönetim kurullarında hak ettikleri yüzde elliye ulaşana kadar biz bu davulları çaldırmaya, çalmaya devam edeceğiz.